Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah, elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem et-takva hâhuna. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli izleyenler, Allah Celle Celaluhu'na hamdü senalar ediyoruz. Bizleri kendi ayetlerini zikretmek, müzakere etmek üzere bir araya cem etti. Elhamdülillah, Rabbim daimi olarak zikir meclislerinden, ilim meclislerinden bizleri inşallah ayırmasın. Evet, rızkı arttıran sebeplerden bugünkü konumuz takva. Takva ne demek? Nasıl olursa insan muttaki olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Malumunuz Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bizleri imtihana tabi tuttuğunu beyan etti ve bununla da bırakmadı. Ne şekilde ne şekilde amel edersek Mevlamızın rızasını kazanırız. Nelerden yüz çevirirsek Allah muhafaza azaba düçar kalırız. Bizleri uyardı, Cenab-ı Hak beyan etti. Elhamdülillah. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: Estaizu billah ve men yettekillâhe yec'al lehu mehreca ve yerzukhu min haysu la yahtesib. Ve men yettekillâhe, kim hakkıyla takva olursa, sakınırsa, yec'al lehu mehreca, biz ona bir çıkış yolu ihsan ederiz. Darlıklar, kederler, hastalıklar, üzüntüler, tasalar zaman zaman insanda vuku bulabilir. Ama takva bir insan olduğu zaman kişi, biz ona mutlaka bir çıkış yolu ihsan ederiz. Ve yerzukhu min haysu la yahtesib buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Hiç ummadığı yerden de onu rızıklandırırız. Demek ki kişinin ameliyle, takvasıyla, verasıyla birlikte rızkının artması, rızkının hiç ummadığı yerden gelmesiyle bir münasebeti, bir alakası var kıymetli kardeşlerim. Evet, takva ne demektir? Takva lugat manasıyla korumak, muhafaza etmek, sakınmak manalarına gelir. Yani kişinin Allah'ın azabına, gazabına düşecek işlerden kendisini muhafaza etmesi, cehennemden koruması, Mevla'nın sevgisinden uzak kalma noktasında çok dikkatli, ince bir anlayış içerisinde olması demektir.
Evet, insan Mevla'nın beraberliğini hiç unutmayacak. Çünkü Estağfirullah ve huve ma'akum eyne ma kuntum, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Sırrını kendisinde daimi olarak gözetlemesi gerekiyor bir kulun kıymetli kardeşlerim. Evet, bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh sahabenin büyüklerinden Übey bin Ka'ba radıyallahu anh sorar. Ey Übey, takva ne demektir? Takvayı tarif eder misin? Hazreti Übey radıyallahu anh takvayı şöyle tarif eder. Ey Ömer, sen hiç yalın ayak dikenli bir yolda yürüdün mü? Evet der, yürüdüm. Peki nasıl yürüdün? Çok dikkat ederek ayağıma diken batmasın. Hatta elbisemi şöyle biraz topladım ki dikenler bulaşmasın elbiseme diye çok ince ince hesaplayarak yürüdüm der. İşte takva da böyle ya Ömer. Haramlara, mekruhlara, bidatlere düşmemek için insanın çok riayet ederek, dikkat ederek hareket etmesine takva denir der. Evet, kıymetli kardeşlerim, Efendi Hazretlerimiz takvadan bahsederken takvanın üç mertebede olduğunu söyler bize. Birinci mertebesi kişinin La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek dil ile ikrar edip kalp ile tasdik etmesi takvanın birinci basamağıdır. İkinci basamak ise takvada bu birinci şartla beraber Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından kaçmasıyla hasıl olur. Üçüncü basamağı ise birinci ve ikinci maddelerle birlikte kişinin Allah'tan hiç gafil olmaması, daimi olarak Mevla'yı unutmaması takvadır kıymetli kardeşlerim. Rabbim bu üç mertebeyi de bizlere cem etmeyi nasip eylesin inşallah. Evet, peki müttaki kul nasıl olunacak? Takvayı anlattık. Allah Celle Celaluhu birçok ayeti kerimelerinden bize hep müttakilerden, takva sahibi insanlardan bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de daimi olarak beyan ediyor kıymetli kardeşlerim. Mesela birkaç ayeti kerime, illaki sizlerin de aşina olduğu ayeti kerimeler var. Estağfirullah, demin sohbete de başlarken Elif, La, Mim, Zelkel Kitab La Raybe Fi Hudellil Müttakîn. Elif, La, Mim, Zelkel Kitab La Raybe Fi. Bu kitap kendisinde hiçbir şüphe olmayan Kur'an-ı Kerim'dir. Hüdellil müttakîn, takva sahiplerine hidayet rehberidir.
Ve ayeti kerimede Allahu Teala buyuruyor ki ellezine, o takva sahipleri kullar ki yu'minune bil gaybi, gaybe iman ederler ve yukimune salate ve namazlarını ikame ederler ve mimma razaknahum yunfikun, kendilerine rızık verdiğimiz şeylerden de infak ederler. Evet, gayba iman etmeleri, namazlarını ikame etmeleri ve kendilerine rızık olarak verilen şeylerden de infak etmeleri mesela müttaki kullarının özelliklerinden. Evet, Kur'an-ı Kerim bazen bir ayeti diğer ayetini tefsir eder. Bazen Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri tefsir eder. Bizler takva konusundaki ayeti kerimelerin yine Kur'an'daki başka ayetlerle tefsir edildiğine çokça şahitlik etmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Yine bakın, Vallahu veliyyül müttakîn. Başka bir ayette Allah müttaki kulların, takva kulların velisidir, dostudur. Yine başka bir ayette Estağfirullah, İnnallaha yuhibbül müttakîn. Allah takva kulları sever. Yani takva konusunda e, çok ayeti kerimeler var. Çok hadis-i şerifler var. Ee, yine Estağfirullah ve men yettekillâhe yec'al lehu min emrihi yusra. Allahu Teala muhakkak ki takva olan e, kullarına bir kolaylık halk eder, işlerini kolaylaştırır. Evet, demek ki devamlı olarak yine başka ayeti kerimede inne lil müttekine mefaza. Muhakkak ki takva kimseler için kurtuluş vardır. O da cennettir kurtuluş yeri. Ee, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri takva ehlini birçok ayeti kerimede bizlere anlatıyor, beyan ediyor, beyan ediyor. Estağfirullah. İnne lil müttekine inde rabbihim cennetin naim. Muhakkak ki Rableri katında takva kimselere naim cennetleri vardır. Devamlı beyan ediyor. Takva kullar, müttaki kullar, öyle kimseler ki takva ehlidirler. Devamlı Allah anlatıyor. Peki hocam biz takva olmamız için ne yapmamız gerekiyor? Yine Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresinde bizlere beyan ediyor. Estağfirullah. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhas semavatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Ve sari'u, yarış edin, müsabaka eder gibi koşun.
İlâ mağfiretun min rabbiküm. Rabbinizden bir mağfirete ve cennetin cennetine koşun. Ve ayetin devamında o cennetin eni gökler ve yer kadardır. Sadece eni, boyunu siz düşünün kıymetli kardeşlerim. Müsabaka eder gibi Rabbinizden bir mağfirete ve cennete koşun, yarışın, çalışın diyor Allah Celle Celaluhu. Uiddet lil müttakîn. O cennet ki, o mağfiret ki Allah Celle Celaluhu onu müttaki kulları için hazırladı. Bu ayetten sonra Allah Celle Celaluhu cenneti müttakiler için hazırladığını beyan ettikten sonra ellezine diyerek o takva kullarımın özellikleri şunlardır diyor bizlere. Yunfikûne fisserrâi ve'd-darrâi. O kullar genişlikte de darlıkta da infak ederler. Bakın Bakara suresinin ilk ayetleri, orada da infak ayeti geçiyor. Burada da infak ayeti geçiyor. Yani takva olmanın, hani rızık istiyoruz ya kıymetli kardeşlerim. Rızkımız artsın, bollaşsın diyoruz ya. Allah Celle Celaluhu takva kul olun rızkınız artacak buyurdu ya diğer ayetlerde de. Ama infak şartı çok önemli. İnfak. Rabbim hepimizi infak ehli eylesin. Daha birinci maddede onlar bollukta da darlıkta da infak ederler o takva kimseler. Vel kâzimînel gayza. Gayızlarında yutucudurlar. Hemen sinirlenip, kızıp, gazaplanıp, öfkelenip hüküm vermezler. Sabrederler, gazabının geçmesini beklerler ve onu yutarlar. Hemen karşısındakini incitmezler, onun kalbini kırmazlar. Gazapla hareket etmezler. İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi ne buyurdu? Gazap bir ferde etme, düşme cefaya, velev hak sende olsa dal sefaya. Gazap kalp öldürür, hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Çünkü kalbin ölür, o kalple ibadet edeceksin, Mevla'yı zikredeceksin. Ölü bir kalpten de salih ameller vuku bulmuyor kıymetli kardeşlerim. Bu kadar önemli. Evet, vel afine anin nas, insanlardan da affedicidirler. İnsanları affederler demektir. Evet, demek ki müttaki kullara cennet hazırlandı. Takva ehline onlar bollukta darlıkta infak eden, gazaplarını yutan, insanları affeden, vallahi yuhibbül muhsinin. Efendim, Allah ihsan edicileri sever. Devam ediyor ayeti kerimede. Estağfirullah. Vellezine izâ fealû fâhişeten ev zalemu enfusehum. O kullar ki bir fuhşiyat işlediklerinde yahut nefislerine zulmettiklerinde, bir hataya düştüklerinde. Hocam takva kul da hata yapar mı, günah işler mi? Evet.
Kul kusursuz, Mevla afsız olmaz kıymetli kardeşlerim. Önemli olan günaha düştükten sonra neler yapmamız gerekliliği. Bakın o kullar ki hiç günah işlemezler demedi Allah. Takva diyor, cennet ehli bunlar, müttaki kullar diyor. Cennet onlar için hazırlandı diyor. Ve onlar günah işliyor diyor Allah. Ama dikkat edeceğimiz husus, onlar bir fuhşiyat işlediklerinde yahut nefislerine zulmettiklerinde zekerullah, hemen Allah'ı hatırlarlar. Hemen hatırlarına Allah gelir. Festagferu lizunubihim. Hemen günahlarından istiğfar talep ederler. Af talep ederler. Ve men yagfiru zunube illallah. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki günahları Allah'tan başka, yani benden başka kim affedebilir ki? Yani bana döner yine takva kullarım bir hata işledikleri zaman beni bilirler, beni bulurlar. Ve lem yusirru ala ma faalu ve hum ya'lemun. Ve günahta da ısrar etmezler. Halbuki onlar biliyorlar. Evet, günahlarda ısrar etmemek, bile bile günaha düşmemek, dikkatli olmak. Hani dedik ya, dikenli bir arazide nasıl yürürüz? Ona dikkat eder takva kullar. Hasbel kader, hasbel beşer bir günaha düştüğü zaman Allah'ı zikredip hemen istiğfar ederler. Günahlarında ısrar edici değillerdir. Evet, biliyorsunuz değerli izleyenler, la sagirete ma'al ısrar ve la kebirete ma'al istiğfar demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle buyurmuş. La sagirete ma'al ısrar. Israrla beraber küçük günahlar küçük olarak kalmaz. Ve la kebirete ma'al istiğfar. İstiğfar ede ede de büyük günahlar büyük olarak kalmaz, affedilir. Görmez misiniz o gördüğünüz koca koca dağlar küçücük tozlardan, taşlardan müteşekkildir. O küçük küçük gördüğümüz günahlar topyekûn olduğu zaman, cem edildiği zaman çok büyük günahlar olabilir. İşte istiğfarla, tevbe ile, Mevla'yı zikretmek ile, takva ehli olmaya gayret etmekle kıymetli kardeşlerim, İnşallah bizler de günahları affolunan, cenneti hak eden kullara ilhak oluruz. Ayet-i kerimelerin devamı ulaike cezâhum mağfiretun min rabbihim. Onların karşılığı Rablerinden bir mağfiret ve cennetun tecri min tahtihel enhar halidine fiha. Ve altlarından ırmaklar akan cennetlerdir onların karşılığı ve ni'me ecrul amilin, amel edicilerin ecri ne güzel oldu diyor Rabbimiz kıymetli kardeşlerim. Allah'ın ne güzel diye buyurduğu ne kadar güzeldir. Bu dünyanın geçici nimetlerine aldanıp da takvamıza, Mevla ile aramızdaki münasebete halel getirecek davranışlardan Rabbim cemi cümlemizi muhafaza eylesin.
Evet, Cuma günü hatiplerden, hocalarımızdan hutbede duyduğumuz bir ayet-i kerime var. Estaizu billah. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Muhakkak ki Allah takva sahibi olan kişilerle beraberdir. Vellezine hum muhsinun ve onlar ihsan edici kimselerdir. Onlarla beraberdir Allah. Evet, takva sahibi olduğumuz zaman helalleri yaparak, haramlardan kaçarak, şüphelilerden yüz çevirerek Allah'ın sevdiği kullar olmaya gayret etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Yine Rabbimizin bize tarif ettiği, öğrettiği Kur'an-ı Kerim'de İbadur Rahman dediği, Allah'ın kulları, has kulları diye örnek verdiği bir amel ile, bir dua ile bitirmek istiyorum. Estaizu billah. Vellezine yekulune Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin vec'alna lil muttakine imama. O Rahman'ın kulları ki şöyle derler, şöyle dua ederler. Ey Rabbimiz, bizlere eşlerimizden ve evlatlarımızdan gözümüzü aydın edecek kimseler nasip eyle ve bizleri müttakilere imam önder eyle. Rabbim hepimize müttaki olmayı, vera sahibi, takva sahibi olarak cennetini, cemalini hak etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun efendim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.